Rolsüz Aktör kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir Lost Ark videosuyla karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız üzere ayarlarla alakalı bir şeyler göstereceğim. FPS'inizi arttıracak önemli noktalar var. Sizi de hiç bekletmeden videoya geçelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Öncelikle arama kısmına oyun yazdığınız zaman böyle oyun modu ayarları çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz. Burada oyun modunu açık yapın arkadaşlar. Oyun modu açık kalsın. Sonra bak bu sağda grafik ayarları var. Grafik ayarlarına girin. Lost Ark sizde yoktur, tamam mı? Burada göz at diyorsunuz. Tabi göz attan önce ben mesela bulmuşum burada Lost Ark şeyini ama mesela siz nasıl bulacaksınız? Hemen onu da göstereyim. Steam'e geldiniz. Lost Ark'a sağ tıkladınız. Özellikler dediniz. Yerel dosyalar. Göz at. Lost Ark. Bulalım Lost Ark'ı. Bulduk. Burada. Şimdi ne yapıyorsun? Buradan tak bunu CTRL-C yapıyorsun. Kapatıyorsun burayı. Buraya geliyorsun göz ata. Buraya yapıştırıyorsun. Buradan Lost Ark'ı buluyorsun. Ekle diyorsun. Burada yüksek performans olarak bunu yaptın. Şimdi oyuna geçiyoruz. Şimdi ben maksimum FPS almaya çalışıyorum. Ama yani bazı şeylerden de hani şu tekstürden kısmanıza gerek yok. Bunu kıssanız da yüksek de tutsanız bu sizin FPS'inizi çok fazla etki etmez. O yüzden Very High'da kullanıyoruz. All Custom'da kalıyor. Şu Shadow'u, karakteri, Particle'ı Low'a çekiyorsunuz. Bunu inactive de yapabilirsiniz, Low da yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Oto optimizasyonu tamamen performansa çekin. Bu altta Bloom Effect ve Flare Effect'i de kapatabilirsiniz. Ama bana kalırsa Motion Blur ve Distortion'ı kapatmanız yeterli olacaktır. Siz her ikisini de deneyebilirsiniz. Yani dördünü birden kapatıp ikisini açıp veya şu ikisini açıp şu ikisini kapatıp deneyip de görebilirsiniz, deneyimleyebilirsiniz. Bu DirectX kesinlikle 11'de kalsın. Muhtemelen bilgisayarınız zaten 11 ve üstüdür. Yani 11'in altı değildir. Zaten öyle bir bilgisayarda şu an olduğunu düşünmüyorum. O yüzden 11'de kalsın. Şunu da eklemek istiyorum. Ben 1050 Ti ekran kartı kullanıyorum. Ryzen 5 2600 işlemci kullanıyorum. Şu an şehirde 73-70 FPS alıyorum. 65'e düşüyor bazen. 50'ye düşüyor. O tabi o an yüklemesi vesaire de onu değiştirebiliyor. Ama şöyle bir şey yapalım. Mesela boş bir yere gidelim. Şu an gördüğünüz gibi 97, 87, 93 değişiyor. 85 ile 100 arası rahat alıyoruz diyebiliriz. Zaman zaman bazı bak 104 oluyor. Zaman zaman 100'ün üstüne de çıktı oluyor. 106, 108, 112 şu an. Şunu da eklemek istiyorum. Bu yaptıklarım kesinlikle FPS'e faydası oldu. Çünkü ben normalde bunların hepsini Very High'da oynuyordum yani. Ve şu ilk başta gösterdiğim ayarı yapmamıştım. 30 ve üstü FPS artışım kesinlikle oldu. Umarım size de faydası olur. Sizin bilgisayarınız, ekran kartınız nasıl bilmiyorum ama faydalı olursa da ne mutlu bana. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.